Tuna İşleyen aktaracak. Ee, i̇lk olarak e, bir haber yoktur e, ve kontrol altına alındı mı Tuna İşleyen? Evet iyi akşamlar. Ee, saat 15.00'larında başlayan yangın işlerken ihbar üzerine Tavşanlı Orman İşletmesi'nden araziler terk edildi. 10-12 adet. Ee, daha sonra rüzgarın etkisiyle yangın birbirine başladı. Yangının vatandaşların töylesine göre ilk olarak Köyün alt tarafında bir çöplükten çıktı, daha sonra da evlere sıçradığı söylendi. Ee, daha sonra helikopterle müdahale edildi yangına. Ve şu anda e, soğutma çalışmaları devam ediyor. Peki e, o ev Zarar gördü dedik. Sen de anlattın. E, evet. Yaralı kimse yok değil mi durumdan kötü etkilenen? Hayır şu an için yaralı yok. 10 e, ev, 2 samanlık. E, yani şu an için çünkü ki, bir yaralı durumun söz konusu değil. Kontrol altına da alındı. Kontrol altına alındı ve soğutma çalışmaları da kısmen başladı soğutmaya devam ediyor. Peki. Çok teşekkür ediyoruz. Kütahya'nın Tavşanlı ilçesiydi. Çöplükte çıktı yangın. Sonra evlere sıçradı. Evler boşaltıldı. Köy sakinleri de tahliye edildi. Güzel haber. Kontrol altına da alındı. Şimdi bir başka yangınla devam edeceğiz. Bursa'da.